Evet, herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi e, MacBook Air'larda şöyle kısaca bir inceleme yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki yakın zamanda M bir işletim sistemli MacBook Air'lar Apple'ın resmi sitesinden satıştan kalktı. E, şu an M iki ve M üç modelleri satışta. E, daha üst ver-, versiyonları da var. Fakat fiyat ve performans olarak baktığımızda daha minimal tutabileceğimiz ürünlere bakmak istiyorum. Şimdi e, MacBook Air'ın e, on üç inçlik modeli, e, M iki işletim sistemli. E, burada on üç inçlik M üç işlemcisi. Burada da gene M üç fakat on beş inç ekran boyutlu, e, MacBook'u. Şimdi bunların arasındaki fiyat farkına baktığımızda düz hesap, e, bakarsak, e, M iki ile M üç arasında beş bin lira fiyat farkı, M üçün on üç inç ile M üçün on beş inç sadece ekran boyutu arasındaki fiyat farkı altı bin lira. Şimdi özelliklerine bakacak olursak bunların, yani renk seçenekleri bu arada tamamında aynı standart renklerimiz var. Şimdi on üç nokta altı inç dedik. M iki ile M üçün ekran boyutu aynı. M beşte ise ekran boyutu, e, on beş nokta üç inç olarak büyüyor. İşletim sistemleri zaten M iki, M üç bunlardan bahsetmiştik. Çekirdek sayıları aynı, C P U'lar aynı. E, gene, e, çekirdeklerinde isterseniz C P U'yu arttırabiliyorsunuz. sekiz, on, e, gibi seçenekleri var. E, bileşik belleklerinde yirmi dört, iki terabayt gibi tamamında ortak. Kullanım süresi pil ömrüne baktığımızda on sekiz saat ortak. Touch I D hepsinde var, parmak izi özelliği. Bakın şu ana kadar geldiğimiz noktada fiyatlar farklı ama özellikler aynıydı. Bilgi işlem bölümüne baktığımız zaman bilgi işlemdeki birçok sayı, e, siz daha detaylı incelersiniz. Hepsini tek tek değerlendirmeyeceğim. Fakat, e, hemen hemen tamamı aynı diyebilirim. Şimdi iniyoruz abi biraz daha aşağıya. Bellekte istediğimiz bellek seçimini yapabiliyoruz. Gene hepsinde ortak. Depolama alanı, S S D'ler, e, yine ortak, tamamında istediğimiz kadar boyutta alabiliyoruz. Ekranına geldiğimizde M iki ve M üçte on üç nokta altı inçte M üçün, e, on beş inçlik modeli var demiştik. O yüzden ekran farklı. Fakat Retina ekran kullanıyor. Tamamında gene ortak. E, piksel çözünürlüklerine baktığımız zaman, e, M iki ile M üç arasında yine bir fark yokken, e, M üçün on beş inçlik modelinde ekran boyutu yüksek olduğu için tabii ki piksel sayısı da daha yüksek. E, parlaklık düzeyi tamamında aynı. E, renk yelpazesi gene standart. E, True Tone teknolojisi kullanıyor.
gene ortak. Boyut ve ağırlıklarına baktığımız zaman M üçten M iki arasında herhangi bir şekilde uzunlukta, genişlikte, derinlikte, ağırlıkta bir değişkenlik yok. E, M üçün on beş inçlik modelinde değişmesinin nedeni de zaten ekran boyutu büyüdüğünden dolayı tabii ki tümü değişmiş oluyor. Yani gene bu da artı ekstra bir şey değil. Sadece ekran boyutu büyük olmasından. Kamerasına baktığımız zaman tamamı gene bin seksen p. Ses kalitesine baktığımızda, e, M üçün on beş inçlik modelinde biraz farklılık var. O da ekranı büyük olduğu için hoparlörünü de ona göre değiştirmişler. E, M iki ile M üç modelinin on üç inçliğinde, e, dört hoparlörlü sistem kullanıyordu. İşte geniş spektrumlu ses, e, M ikide var. E, M üçte yerleşik hoparlörler var ve müziğin sesi daha net gibi, e, farklılıkları var. Uzamsal ses, e, zaten tamamında ortak. E, desteklediği cihazlarda işte AirPods'larda mesela üçüncü nesili destekliyor. E, AirPods Pro'yu destekliyor. AirPods Max'i destekliyor. Tamamında zaten bunlar ortak. Kafa izlemesi, uzamsal sesler bunlar ortak. E, yüksek, e, kulaklar için işte bu, e, üç buçuk milimetre, milimetre, e, jack girişleri gene keza tamamında mevcut. Klavyesine gelelim. E, klavyede gene tamamı ortak. Hassasiyetler ortak. Kablosuz bağlantı özelliklerine geldiğimiz zaman, e, burada M iki ve M üç arasında farkımız başlıyor. Şimdi Bluetooth'ta okey, hepsinde aynı, fakat Wi-Fi hızında Wi-Fi altı ve Wi-Fi altı E arasında gerçekten farklılık var. Daha hızlı, e, veri aktarımları gerçekleşmiş oluyor. İnternet hızınız daha yükseliyor. Yani verimliliğiniz internetinizin artmış oluyor. Tamam, burada bir artısı var ki artısı da olsun, arada beş bin lira fiyat farkı vardı. Bağlantı noktalarına baktığımız zaman bağlantı noktaları da yine ortak. Güvenlik kilidi doğrulamaları zaten Touch I D tamamında olduğu için parmak iziyle güvenlik sistemi var. Görüntülü aramada, e, tüm iOS işletim sistemlerindeki olan özellikler geçerli. Sesli aramalarında keza gene aynı şekilde geçerli, bir değişkenlik yok. Siri'de bir değişiklik yok. Güç ve pile geldiğimiz zaman on sekiz saate kadar, e, diye demiştik zaten. Wattlarında sadece on beş inç'in, e, ekran boyutu büyük olduğu için biraz daha fazla elektrik harcıyor ve burada baktığımızda, e, altmış altı nokta beş wattlık, e, lityum pil kullanılarak pil boyutu biraz daha büyütülmüş. Ki bu büyük olması açıkçası zaten ekranı büyük, fazla harcıyor. Burada elli iki nokta altı watt'tı. Burada altmış altı nokta beş. E zaten Ekran boyutu büyük, daha fazla şarj yiyecek. O yüzden hemen hemen aynıya gelmiş oluyor. E gelelim diğer özelliklerine. Gene burada güç adaptörleri ve çıkışları tamam, burada değişkenlik gösteriyor olabilir. E, kutu içeriğinden çıkanlar değişkenlik gösteriyor olabilir. Yoksa otuz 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 beş watt e, arasındaki farkı yetmiş wattlık zaten güç adaptörü sonradan alabiliyorsunuz. Tamamını da destekliyor bunların. Yani genel olarak şimdi özelliklerine baktığımızda aradaki fiyat farklarıyla değerlendirdiğimizde sizce hangisi mantıklı? Şöyle tekrardan fiyatlara dönmek istiyorum. Özellikleri gördük. Hızlıca inceledik. Şimdi şöyle bir fiyatlara bakalım tekrardan. Yani arasında bu kadar fiyat farkı verecek bir durum var mı? Ha, eğer M üçün on beş inçlik modelini düşünüyorsanız, yani şöyle daha büyük ekranım olsun, daha büyük işte büyük büyük geniş geniş olsun diyorsanız tamam, o zaman, e, fiyat farkını verirsiniz. Ama M iki ve M üç arasında açıkçası çok fazla bir fark ben göremedim. Şöyle bir artısı var. M iki eski işlemci olmasından kaynaklı, e, belli bir süre sonra güncelleme ve yedeklemelerde bazı problemler yaşatabilir. Atıyorum bundan belki beş sene sonrasında, e, gelecek olan bir güncellemeyi almayabilir. M iki eskide kaldığı için, ama M üç alacaktır. Daha yeni bir model. İşte, e, uygulamaları indirirken, e, desteklemediği uygulamalar M ikide olabilir. M üçte böyle bir durum olmayacaktır gibi. Tamam, bu artıları var. Daha yeni bir cihaz. Senesi yeni, işlemcisi yeni, arttırılmış özellikleri, özellikleri demeyeyim, arttırılmış bazı şeyleri var. İyi, güzel. Ama fiyat farkı burada beş. Şimdi M ikiden M üçe atlayıp bir de on beş inçlik modelini düşünürseniz aradaki vereceğiniz fiyat farkını görüyorsunuz. Sizce bu fiyatlar değer mi? M iki mi alınmalı, M üç mü? Takdiri size bırakıyorum. Durum bu dostlar. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz diyorum o zaman. Kendinize iyi bakın. Bye bye.